Çürümek. Her şey çürüyor. Her şey çürüyor canım kardeşim bu dünyada. Hatıralar bile. O hatıralar ki kafatasından muhkem bir yerde saklıdırlar. O hatıralar ki tüyden hafif, gök mavisinden duru, etten, kemikten uzaktırlar. O hatıralar ki bambaşka bir zaman içre yaşar dururlar. Gel demeden gelir, git demeden giderler. Nur topu gibi açıldıkları olur bazen. Sonra sızım sızım sızlarlar. Her şey çözülüp gidiyor bu dünyada. Birbiri içinde, birbiri peşi sıra, bir tat dudakta, bir ses, bir ses kulakta. Sen, sen toprakta çürürsün canım kardeşim. Ben ayakta.